Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar farkındaysanız annemin hesabındayım arkadaşlar. Bu arada annemin hesabının kodunu da göstereyim. Annemin adı Kremalı Pasta. Kodu da yedi yüz altmış bir arkadaşlar. Ee, buradan yazarak anneme istek atabilirsiniz. Ee, ben dayıma istek atmamışım. İstek atayım diyorum da dayımın adını bilmiyorum. Yani annemle dayım hiç P K X D'ye girmedi beraber. Bugün annemin hesabını zenginleştireceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar annemin hesabına kış, annemin anneme kışkırtma yaptığım bir video vardı. Annemin bütün elmasını, bütün parasını bitirmiştim. Sıfır sıfır yapmıştım ve annem de oyuna girip elmasını, parasını biraz çoğaltmaya çalışmış. Bugün biz daha fazla çoğaltmaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü paket var ama hiçbir paketten almamış kendisi. Ben de e, şu üstten mesela şu üstten falan yok arkadaşlar. E, şu deveden var binek. Bundan alabilirsiniz. Bundan bende de yok. Yani annemin parası şu an hiçbir şey yetmiyor. Yani kötü bir durumda annem şu an, fakir bir durumda. Ee, böyle ikinci günleri falan açarak para toplamaya çalışmış anladığım kadarıyla arkadaşlar. Ee, şimdi o zaman annemin hesabını parası her şeyi çoğaltalım arkadaşlar. Şu bir gidelim ya şöyle. Crazy Run varsa ona girelim. Arkadaşlar keşke bizde şey olsa, paten. E, yılbaşı güncellemesinde gelen pateni kullanıyorum ben en çok. O paten daha iyi oluyor. Ama paten tarzı hızlı gitmek için bir şey varsa onu alayım diye şey ettim. Yok arkadaşlar. Paten tarzı hiçbir şey yok. Yani yok arkadaşlar, bakın görüyorsunuz şu var ama şu gerçek parayla alınıyor. Bu yüzden gerçek para olmaz. Evet arkadaşlar, o zaman Crazy Run'a girelim hemen. Crazy Run benim favori oyunum diyebiliriz. Fashion Start'tan e, yani Crazy Run ve Fashion Start favori oyunum ve arkadaşlar hani böyle Mucize Böceği güncellemesinde gelen bir oyun vardı. O favorim. Bu arada nasıl bedava zırh alınır, onun videosu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın da sayımızı bilelim. Arkadaşlar bedava. Şu an hedefimiz yedi yüz. Lütfen bu videoyu izleyen herkes abone olsun. Sizler için her gün hem de her gün video çekmeye çalışıyorum. Oha. Arkadaşlar herkes zırh giymiş. Yemin ediyorum herkes zırh giymiş ha.
Ben de bir yok ya. Yani annemin hesabında yok. Neyse Crazy Run oynayarak annemin hesabındaki paraları çoğaltalım. Belki öyle bir şeyler alabiliriz. Yani zırh tarzında. Aslında ben zırh alabilirim ama paramı harcamayı hiç istemiyorum. Çünkü yeni güncelleme geliyor. Yeni güncellemede alacağım şeyler oluyor. Bu yüzden ee, paramı biriktiriyorum açıkçası. Hiç harcamayı düşünmüyorum. Çünkü P K X'de bu P K X'de oyunu olduğu için paramız çabucak bitiyor. Böyle hiç kalmıyor. Yani üç yüz bin lira paranız var ama gerçek hayattaki gibi çok zor bitmiyor. Ee, çok kolay bitiyor. Yani çok kolay bitirebilirsiniz. Bu yüzden yani normal bir eve elli bin T L veriyorsunuz. Bir tane daha ev alın, elli bin T L gitti. Yani. Evet biz de geldik ama sonunculardayız. Bu yüzden üç yüz T L geldi. Yani hiç işimize yaramaz üç yüz T L ama neyse alayım. Bakayım kaçıncı olmuşuz. Şöyle. Ha. Arkadaşlar bakalım on ikinci olmuşuz ya. on ikinci olmuş. Çok kötü olmuş. on ikinci. Bakın arkadaşlar. iki yıldız almış. on üçüncü yani on birinci olsaymışız en azından üç yıldız alabilecekmişiz ama neyse. Crazy Run'da çok fazla zamanımızı harcadık. Arkadaşlar annem burada beşinci seviye. Sizlerle takas yapabilirim. Annemin en sevdiği pet bu arada arkadaşlar şey. Hemen sizlere de göstereyim. Eğer burada satılıyorsa gösteririm. Evet satılıyor arkadaşlar. Hala satılıyor. Benim annemin en sevdiği pet bu arkadaşlar. Nilüfer yılanı. Herkese tıs tıs çokçam diye sürekli geliyor bana. Ee, <laughs> ben de şey diyorum. Yani görüyorsunuz Nilüfer yılanı arkadaşlar. Ee, yani açıkçası ben bundan almayı çok istiyorum ya. Üf, gerçekten. Ama yok işte. Almadım. Bende bir şey yok ya. İşte ejderha ve kaplan. Kaplanı çok istiyorum ama kaplan yok yani. O zaman Fashion Start'a gidelim arkadaşlar. Kolay olsun diye merkezden direkt böyle gitmek istedim. Ee, şu kaykayla gidelim. Bu arada bu kaykay bedava veriliyor. Asla hava atma amaçlı değildir. Bedava, siz de gidip alabilirsiniz. Sadece hızlı gitmek için aldım bunu. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi acaba bir kurban <clears throat> bulup mu şey yapsak? Bilmiyorum. Neyse tamam, kendimiz e, yapalım kombin. Ne derse onu yaparız arkadaşlar. Bu arada annemi de Yuni'den takip etmeyi unutmayın. Ayrıca beni de Yuni'den takip etmeyi unutmayın. Dayımı da Yuni'den takip etmeyi unutmayın. Dayımın, annemin falan P K X'si var. E, takip ederseniz sevinirim açıkçası arkadaşlar. E, çünkü çok sevinirler yani. Annem bu arada galiba hiçbir şey çekmemiş. Biz son çekeriz yani. Bu arada galiba yarın yeni güncelleme geliyor arkadaşlar. Ee, çok seviniyorum yani. Şöyle yapalım.
Yani e, yeni güncellemedeki şeyi alırım bilmiyorum. Belki almam. Ama gelirse gelsin yani. <laughs> Arkadaşlar çok güzel şeyler gelecek. Keşke size spoilerını verebilseydim ama artık çok geç. Yani veremedim. Çok özür dilerim. Yani başka şeylerden görmüşsünüzdür. Başka YouTuber'lardan artık. Çünkü maalesef herkes genellikle aynı kombin yapıyor. Ben şöyle bir şey yapacağım ama bu genellikle siyah beyaz şeyinde çok kullanılan bir şey. Umarım şu beni taklit etmiyordur. Neyse. Siyah beyaz. Siyah beyaz bu. Şu da siyah beyaz aslında. Bakın. Ama bu sanki soygun kıyafeti gibi oldu biraz. Bu yüzden şöyle bir siyah beyaz yapmak istiyorum. Ve altıma da siyah beyaz bir ayakkabı giymek istiyorum. Bence çok güzel oldu. Çok beğendim. Bu arada bu annemin ayakkabısı. Siyah beyaz değil ama. Siyah beyaz. Aa, eldiven. Eldiven var. Ben böyle eldivenleri çok seviyorum ama arkadaşlar yani e, yok işte. Tamam, şunu takılsak olur, tamam. Bence gayet güzel olduk arkadaşlar ya. Çok beğendim. Çünkü siyah beyazız. Bakın yani e, beyazımız, siyahımız. Üstümüz beyaz siyah. Saçımız zaten ayrı bir renk ama saçı da şöyle düzgün bir şey bulasak yap yapsak olur gibime geliyor. Bir dakika, saç yeri nerede saç? Heh, burada. Normal siyah bir saç taksak da öyle mi yapsak? Siyah saç. Bunu beyaza dönüştürmemize gerek yok. Neyse tamam. O zaman tamam, benim işim bitti. Gayet de güzel olduk. Oo, topuz hariç her şey çok güzel. Çok iyi gidiyor her şey ama topuz hariç. <laughs> Yani <sighs> sıfır. Ya ben kazanabilirim. Bu arada bu oyunda gerçekten her şey adil vermemiz gerekiyor. Çünkü bakın ben sırf siyah beyazım. Kimse siyah beyaz olmadan gelmiş. Hep güzeli seçiyorsunuz. Bakın ben siyah beyazım. Beni seçin ya. Hiç siyah beyaz olmadığı için sıfır veriyorum. Evet, bu siyah beyaz olmuş. Bunu iki vereceğim. Erkek olduğu için kombinimi pek beğenemedim. Kız olsaydı beğenebilirdim. Bu kız asla siyah beyaz yapmamış. Direkt mor yapmış. Beğenmedim. Bence ben kazanmalıyım. Çünkü full siyah beyazım. Ve kazananlar seçiliyor. Kesinlikle ben kazanmadım çünkü kombinimi beğenmediler. Evet, görüyorsunuz ben gene kaybedenim.
Yani. <laughs> Her zamanki gibi. Arkadaşlar burada annemde hiçbir şey yokmuş. Şuna e, yedi yüz otuz lira geldi. İyi bir para. Güzel. on iki bin lirası oldu. Çok az. O zaman arkadaşlar benim videomdan bu kadar. Umarım benim videom beğenmişsinizdir. Ben sizi like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay. Bu arada bunun ikisini falan gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Durun bir dakika. Bay bay.